Abdül. Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum Erhan.
Beni ne kadar sevdiğinizi bir göreyim dedim. Abdülhey beni bayağı seviyormuş. Ama sana teessüf ederim Erhan.
Acımı içime akıttım ben. Karaciğer, pankreas, böbrek. Hepsi eridi sayende. Abdülhey ne duruyorsun? Ağzını burnunu kırsana şunu.
Ben anlamıştım Erhan. Abinin numarasını bozmamak için öyle feryat figan ettim. Yoksa benim ölünün arkasından öyle dağıldığımı nerede gördünüz?
Hiç kusura bakma Abdül. Öyle bir yedin ki uçak savar mermisi gibi darmadağın etti seni.
Arkadaş her türlü ağır çatışma pusu tamam da bu abinin gayri nizami harp teknikleri bizi bir gün felç edecek. Elim ayağım boşaldı.